Havacılığın Adresi Türkiye'ye hoş geldiniz. Havacılık işletmeciliği alanında bu hafta havayolu ittifakları hakkında bilgi aktarmaya çalışacağız. bin dokuz yüz seksenli yıllarda havayolu işletmeleri arasında genellikle ikili anlaşmalar yapılmaya başlamıştı. Bu dönemde yapılan anlaşmalar çoğunlukla kod paylaşımı şeklinde yapılmakta olup, ittifak yapmayan havayolları rekabet açısından ittifak yapan havayollarına göre dezavantajlı konuma düşmeye başlamıştı. bin dokuz yüz doksanların sonlarında kod paylaşımı, blok rezervasyon, gelir paylaşımı gibi anlaşmaların birçoğunu kapsayan, dünya havayolu trafiğinin üçte ikisinin herhangi birine dahil olduğu Star Alliance, One World ve Sky Team olmak üzere üç ayrı mega ittifak ortaya çıkmıştır. Mega ittifaklara geçmeden önce anlaşma çeşitlerine bakmamız faydalı olacaktır. İngilizcesi codeshare olan kod paylaşımı, havayolu işletmesinin anlaşma yaptığı başka bir havayolu işletmesinin gerçekleştirdiği uçuş için kendi uçuş kodunu ve numarasını kullanarak bilet satışı yapmasıdır. İngilizcesi blockspace olan blok rezervasyon, havayolu işletmesinin başka bir havayolu işletmesinin koltuklarını rezerve ederek kendi uçuşlarında satışını yapmasıdır. Gelir paylaşımı, iki ya da daha fazla havayolu işletmesinin ortak girişimleri sonucunda elde ettikleri gelirin paylaşılmasıdır. İngilizcesi wet leasing olan uçak kiralama, havayolu işletmesinin bir başka havayoluna ait uçağı personeli ile birlikte kiralamasıdır. Franchising, havayolu işletmesinin diğer havayolu işletmesinin markasını kullanarak kendi uçak ve personeli ile hizmet vermesidir. Bilgisayar rezervasyon sistemi, havayolu işletmesinin diğer havayolu işletmesinin rezervasyon sistemini kullanımı veya kendi sistemine uyarlamasıdır. Sigorta veya parça havuzu oluşturma, iki veya daha fazla havayolu işletmesinin sigorta hizmetini veya parçaları birlikte satın almasıdır. Müşterek hizmet, iki havayolu işletmesinin kombine uçuş hizmeti vermesidir. Yönetimsel anlaşma, bir havayolu işletmesinin diğer havayolunun bazı operasyonlarını yönetmek için yapmış olduğu anlaşmadır. Bagaj, kullanım, bakım hizmetleri, bir havayolu işletmesinin diğer havayolu ile belirli hizmetlerin alınması amacıyla yapmış olduğu anlaşmadır. Müşterek pazarlama, iki ya da daha fazla havayolu işletmesinin müşterek hizmetlerinin pazarlanması hususunda çalışma yapmasıdır. Ortaklık, havayolu işletmelerinin ortak girişimler ve iş ortaklıkları yapmalarıdır.
Stratejik olarak yapılan mega ittifaklar biraz önce açıkladığımız çeşitli anlaşmaların bileşiminden oluşmaktadır. Havayolunun üçte ikisinin herhangi birine üye olduğu One World, Star Alliance ve Sky Team ittifaklarının sayısal değerlerine baktığımızda en fazla üye havayolu işletmesine sahip olan ittifakın bayrak taşıyıcı milli havayolumuz Türk Hava Yolları'nın da üyesi olduğu Star Alliance ittifakı olduğu görülmektedir. Ayrıca en fazla pazar payına sahip olan ittifak yine Star Alliance olarak karşımıza çıkmaktadır. Mega ittifakların havayolu işletmelerine faydaları şunlardır. İlk fayda, havayolu işletmelerinin hizmet ağının genişletilmesine imkan sağlamasıdır. Tüketicilerin çok sayıda noktaya hizmet sunan havayollarını tercih etmesine neden olan talep etkenleri mevcuttur. Daha rekabetçi bir ortamda daha fazla yolcu çekmek için bir havayolu dünyanın daha fazla noktasına uçuşlarıyla hizmet sunmak zorundadır. Bir diğer fayda ortaklar arasındaki trafik akışıdır. İttifak ortaklarının ağlarının başarılı bir şekilde birleştirilmesi, ortakların birbirlerine trafik akışını sağlayarak uçuşlarındaki doluluk oranını artırmasına imkan sağlayacaktır. Buna ek olarak her ortak kendi uçuş frekansını artırmadan müşterilerine sunabileceği uçuş sıklığını artırabilecektir. Maliyet verimliliği bir diğer faydadır. İttifak, ortakların ölçek ekonomisinden, artan trafik yoğunluğundan ve kapsam ekonomisinden yararlanmasına yol açarak birim maliyetleri azaltabilir. Havalimanı tesislerinin müşterek kullanımı, müşterek reklam ve tanıtım, yakıt ve diğer ögelerin müşterek satın alınması, sistemlerin ve yazılımların ortak geliştirilmesi ve bagaj transferinin müşterek kullanımı gibi ölçek ekonomilerinin sonuçları olacaktır. Ağ genişletme ve karşılıklı trafik besleme, ittifak ortaklarının daha yüksek trafik yoğunluğuna ulaşmasına imkan sağlar. Havayolu işletmelerinin elde ettiği bir diğer fayda geliştirilmiş hizmet kalitesidir. Düzgün yürütülen bir ittifak, uçuş saatlerine daha uygun uçuş planları sunarak ve müşterilere sunulan uçuşların frekanslarını artırarak hizmet kalitesini artırmasına imkan sağlayacaktır. Ortaklar ayrıca uçuş programlarını koordine ederek aktarmalı yolcuları diğer uçuşlarına bağlamak ve bekleme sürelerini en aza indirgemekte ve böylelikle müşteri memnuniyetini artırmaktadırlar.
İttifakların bir diğer faydası da yolcular için güzergah seçiminde alternatif sağlamalarıdır. Bir ittifak üyesi havayolu aynı boyutta olan fakat ittifak üyesi olmayan bir havayolundan daha fazla güzergah ve yönlendirme seçeneği sunabilir. İttifaklar olmadan sadece birkaç havayolu alternatifi olurken, ittifaklar sayesinde müşteriye birçok alternatif sunma imkanı ortaya çıkmaktadır. Codeshare paylaşımı da ittifak üyesi havayolu işletmelerine önemli avantajlar sağlamaktadır. Kod paylaşımı ile aktarmasız uçuşlar bilgisayar rezervasyon ekranlarında iki kez listelenmektedir. Çünkü her iki ortak da kendi uçuşları olarak aynı uçuşu ayrı ayrı listelemektedir. Böylelikle diğer havayolları ekranlarda aşağılara düşmektedir. Mega ittifakların yolcular açısından faydaları da şunlardır. Herhangi bir hava yolundan aldığınız biletle dünyanın çok farklı noktalarına seyahat edebilme imkanına sahip olursunuz. Örneğin, ittifak olmasaydı Çin'den Mevlana'yı ziyaret etmek için Konya'ya gelmek isteyen bir Çinli birden fazla hava yolundan ayrı ayrı bilet almak zorunda kalacaktı. Çünkü hiçbir Çinli havayolu işletmesi Türkiye'nin iç hatlarına doğrudan uçuş yapmamaktadır. Fakat ittifak sayesinde Air China veya Türk Hava Yolları'ndan aldığı biletle diğer hava yollarına ait uçaklardan faydalanma imkanına sahip olmaktadır. Yolcular seyahatlerinden elde ettikleri promosyonları diğer ittifak hava yollarında seyahat ettiklerinde de kazanmaya devam edebilmektedir. İttifaklara ait bekleme salonlarından sürekli kullandığınız havayolu şirketinin bekleme salonu gibi faydalanma imkanına sahip olursunuz. Örneğin Türk Hava Yolları'na ait Miles and Smiles kartınızla Star Alliance üyesi herhangi bir havayolu işletmesinin bekleme salonundan ücretsiz faydalanabilirsiniz. Bir havayolu işletmesinde elde ettiğiniz öncelikler diğer ittifak hava yollarında da geçerli olmaktadır. Örneğin Türk Hava Yolları'nın sunduğu Miles and Smiles kartınızla diğer Star Alliance üyesi havayolu işletmelerinden de öncelikli check-in yapma imkanınız olmaktadır. Benzer şekilde kontrol noktalarından hızlıca geçme imkanınız diğer ittifak hava yollarında da geçerli olmaktadır. Yolcular için en önemli kolaylıklardan birisi de bir noktadan verdiğiniz bagajınızı en son noktadan alma imkanınız olacaktır. İttifakların olmadığı dönemlerde her aktarmada bagajınızı almak için beklemeniz ve havaalanında bagajlarınızı yanınızda taşımanız gerekiyordu. Fakat ittifaklar sayesinde bu zorluklar sona ermektedir.
İttifakların sağladığı kolaylıkların yanında havayolu işletmeleri için doğal olarak ilave maliyetler oluşabilmektedir. Fakat ittifakların faydaları göz önüne alındığında ilave maliyetler göz ardı edilebilmektedir. Havayolu ittifakları hakkında özetle söylenebilecek hususlar bu şekildedir. Aklınıza takılan ilave soruları yorum kısmına yazabilirsiniz. Sunumu beğendiyseniz ve havacılığa ilginiz varsa her hafta yayınlamayı planladığımız sunumların sizlere ulaşabilmesi için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmamanız faydalı olacaktır. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.